Hepinize merhabalar arkadaşlar. Çok uzun süreden beri biliyorsunuz video çekemedim. Kızım yoktu. Kendi başıma da bu işi beceremiyorum. Nihayet geldi. O ara tatile girdiler. Artık çekimlere başlıyoruz Allah'ın izniyle. Bugün ıspanak yemeği yapıyorum. Ben pirinçli ve kıymalı tercih ettim. Siz isterseniz sadece zeytinyağlı olarak da yapabilirsiniz. Yani pirinç yine de koyacağız ama kıyma koymayabilirsiniz. Ama kıymayla hem daha lezzetli oluyor hem de daha doyurucu bir yemek oluyor. Benim burada 100 gram kadar kıymam var. Yarım çay bardağı pirinç. Burada 2 tane soğan doğradım. 2 diş de sarımsak doğradım. Salçamız var. Yarım kilo da ıspanak. İlk önce kıymamı kavuruyorum zeytinyağıyla. Kıymamız güzelce kavrulduktan sonra soğanı ve sarımsaklarını ekleyeceğim. Kıymamızı kavuralım güzelce. Bu arada benim de bir diyet dönemim oldu arkadaşlar. O yüzden de çekimleri ertelemiş oldum. Hamur işi hiç yapmıyordum. Zaman zaman size diyetimden de bahsedeceğim. Gerçekten bayağı kilo verdim arkadaşlar. Size de bu diyeti şiddetle tavsiye ediyorum. Ben aralıklı oruç diyeti yaptım. Günde bir öğün yemiş gibi oldum. Sadece öğlenleri kahvaltı vardı benim öğünümde. Ama kahvaltıda sınırsız yiyordum. Akşam en az iki öğün arasında en az 5 saat fark olacak. 5 saat ara olacak arkadaşlar. Yani hiçbir şey yemeyeceksiniz. Az az sık sık yemekle bilmiyorum ben çok kilo verildiğini de sanmıyorum. Ben işte aralıklı oruç diyetini gerçekten çok araştırdım ve faydasını da gördüm. Bir seneden az bir zamanda 22 kilo falan vermiş oldum. Şu anda gerçekten kendimi daha iyi hissediyorum. Eskiden böyle yürürken falan çabuk yoruluyordum. Yani hareketlerim daha bir kısıtlıydı. Şimdi Allah'a şükür gayet iyiyim. Şöyle öğlenleri mesela sadece bir öğün yiyordum. Yumurtam, peynirim, her şeyimden kısıtlamıyordum. Kuru yemişim. Ama bu diyette arkadaşlar kesinlikle karbonhidrat yok. Ekmek yemiyorum. Bir senedir neredeyse hiç ekmek yemiyorum. Pilav, makarna yok. Daha çok protein ağırlıklı. O yüzden ben bütün yemeklerime genelde et, tavuk, sebze yemeklerine bile eklemeye çalışıyorum. Gayet gerçekten de iyi netice aldım. Allah'a şükür öyle bir sağlık problemi de yaşamadım. Kalsiyumdan kısıtlamıyorsunuz. Yoğurt gerçekten hani her öğünde yiyebilirsiniz. Ama işte o yüzden hamur işi pek yapmadım. Çocuklar da olmadığı için hamur işi yapmama da çok gerek olmadı gerçi. Ben eskiden yemeklerin yanında mesela ıspanak yemeği yaptığımda illaki yanına bir makarna, bir pilav, pırasa yaptığımda illaki yanına bir makarna, bir pilav yapıyordum. Onları da yapmıyorum arkadaşlar. Bir ana yemek, salata veyahut da ana yemek, çorba öyle yapıyorum. Ve saat 6'dan sonra son yemek 5-6 arası oluyor akşam yemeği. Hiçbir şey yemiyorsunuz. Yani meyve dahi yemiyorsunuz arkadaşlar. Uzun süre aç kalmak bunda gerçekten çok önemli.
Gördüğünüz gibi kıymam kavruldu. Şimdi soğanlarımı ve sarımsaklarımı ekliyorum. 2 diş sarımsak irice boydu benimkiler. 2 tane de orta boy soğandı. Bunları şöyle bir soğanla sarımsağı öldürüyorum. Diyetimde bir de arkadaşlar bol su önemli. Günde 2,5-3 litre su içiyordum. Su içme zamanları da çok önemli benim diyetimde. Mesela yemek arasında su içmiyorsunuz. Midenizi genişletir ve geç doymanıza neden olur. Yemek önce su içiyorsunuz. Yemekten 15 dakika önce falan 2 bardak su içiyorsunuz. Midenizin bir kısmını kaplayacağı için yemeği daha az yiyeceksinizdir. Ve yemekten hemen sonra da su içilmiyor. Yemekten en az yarım saat sonra su içmeniz gerekiyor. Dediğim gibi bol su içiyorsunuz. Yani içmede bir kısıtlama yok. Süt içebilirsiniz, ayran içebilirsiniz, soda içebilirsiniz, açık çay içebilirsiniz bolca. Ara öğünlerde acıktığınızda mesela hemen bir su içebilirsiniz. Yine böyle diyetimle ilgili sorularınız olursa bana yazarsınız. Cevaplandırmaya çalışırım. Gerçekten ben bu diyetten çok memnun kaldım. Yani işte bana bir kibrit kutusu kadar peynir, 3-4 tane zeytin, yok işte yarım yumurta falan. Gerçekten bana göre bir diyet değildi. Çünkü ben hani peynirde falan bir sınır yok. İstediğiniz kadar peynir yiyebilirsiniz, yeşillik yiyebilirsiniz, yazın domates, salatalık yiyebilirsiniz. Benim diyetim böyleydi arkadaşlar. Soğanımız güzelce kavrulacak. Biraz soğanımızın kavrulmasını bekleyelim. Soğanım ve sarımsaklarım da güzelce kavruldu. Şimdi bir yemek kaşığı dolusu domates ve biber karışık salça kullanıyorum ben yemeklerde. Onu ekliyorum. Şöyle salçamızın kokusu gidene kadar salçamızı da kavuralım. Salçam kavruldu. Ispanağımı ekliyorum. Ayıkladığım, doğradığım yarım kilo ıspanağımı ekliyorum. Ispanaklarımı ekledim. Şimdi kapağını kapatarak biraz ıspanakların ölmesini bekliyorum. Daha sonra karıştıracağım. Ispanaklarımız öldü. Şimdi şöyle bir karıştırıyorum. İnşallah kızımın olduğu süre zarfında çok çok video çekip sizlere güzel tarifler sunarım. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Lütfen kanalıma abone olun. Ispanağımız öldü. Şöyle güzelce karıştırdım. Şöyle pirincimi ekliyorum. Yarım çay bardağı pirinci yıkamıştım. Yarım çay bardağı pirincim, yıkanmış pirincim var. Onu da güzelce karıştırıyorum. Şöyle karıştırdım.
Tamam ve suyumu ekliyorum. Ben kaynamış su ekledim. Üzerine geçecek kadar su ekliyorum. Ve pişmesi için küçük ocağıma alacağım. Pirincin kabarmasına göre su ekleyebiliriz. Ama şimdilik bu kadar yeterli olacaktır. En son tuz ekliyorum. 15-20 dakika kaynadıktan sonra pirinçler yumuşayacaktır. Zaten ıspanakla kıyma pişmişti. Ve yemeğimizi pişmesi için küçük ocağa aldım. Yemek piştikten sonra sunum için karşınızda olacağım. Yemeğimiz olmak üzere. Pirinçler bayağı kabarmış. Ben göz kararı tuz ekliyorum. Siz de damak tadınıza göre tuzu eklersiniz. Şöyle bir karıştırıyorum. Biraz daha bekleyeceğiz. Pirinçler tamamen pişsin. Daha sonra sunum için karşınızda olacağım. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Gayet lezzetli ve güzel oldu. Hepinize afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.